Mesela bakın Aselsan bugün gündemde değil mi? Hani Çelik Kubbe dolayısıyla Aselsan gündemde, işte Aselsan şeyinde yapıldı falan.
Hı hı.
Bakın şeyi hatırlıyor musun? Aselsan şüpheli ölümlerini.
Hı.
Şüpheli ölümlerini.
Uçağa çakılanlar oldu.
Bak şimdi söyleyeyim. Hüseyin Başbilen 4 Ağustos 2016'da Milli Tank Projesi'nde çalışıyor bu rahmetli. Aracında boğazı ve bilekleri kesilmiş halde bulunuyor.
FETÖ dönemi tam.
Bakın olaylar intihar olarak kaydediliyor ama akrabaları diyor ki yani imkansız yani o duruş, cesedin duruşu dolayısıyla. Ondan sonra Halim Ünsem Ünal 2010, 2007 17 Ocak 2007. Yani o da F-16 modernizasyon üzerinde çalışıyor. Aracında kafasına tek kurşun sıkılmış halde bulunuyor. O da intihar diyorlar. Yani insan kafasına da anlatabiliyor muyum? Ailesi diyor yok diyor böyle bir şey olmaz falan diyor. Evrim Yançeken 2007'de 26 Ocak. Mikrodalga ve sistem teknolojileri bölümünde çalışıyor. 6. kattaki evinden düşerek hayatını kaybetti. Psikolojik sorunları olduğunu söylediler falan ama ailesi yok diyor psikolojik sorun. Niye olsun? Burhanettin Volkan 2007 yazılım mühendisi Volkan askerlik görevindeyken nöbetçi subay odasında silahla intihar ettiği iddia ediliyor. Babası oğlunun FETÖ'den kopmaya çalıştığını, bak babası FETÖ'den kopmaya cinayete kurban.
İşte dedim ya.
Zafer Oluk Leopard tanklarının yazılım ekibinde çalışıyor. Askerlik görevindeyken elektrik çarpması sonucu ölüyor. Ailesi deneyimli mühendisin böyle bir kazaya kurban gitmesinin mantıksız olduğunu savunuyor. Hakan Öksüz mikroelektronik ve elektrooptik projelerinde çalışıyor. Trafik kazasında ölüyor. Telefonu ve cüzdanı bulunamıyor. Şüpheli ölüm deniyor. Erdem Uğur manyetik alanlar ve İHA projelerinde uzman, evinde gaz zehirlenmesiyle ölüyor.
Efe.
Yani ailesi, yakınları bunu kabul etmiyor. Kemal Parıldar yerli savunma sistemleri üzerinde çalışıyor. 14. kattaki bir binadan atlayarak intihar ettiği söyleniyor. Diyorlar ki arkadaşlar, ailesi falan, inançlı, hayat dolu, öyle intihar edecek hiç öyle bir insan belirti verir değil mi? Hani böyle yani şimdi bakıyorsunuz ya
Tamamen istihbarat servislerinin.
bu oldu. Tabii ki böyle olacak. Yani Türkiye'de savunma sanayinin güçlenmesini yani kim isteyen yok ki. İran da istemiyor. İran da bizim düşmanımız. Yunanistan zaten.
Kimse kimsenin iyi olmasını istemiyor.
Rusya zaten. Rusya yok yani dost diye bir şey yok ki. Ondan sonra İsrail zaten baş terörist. Amerika zaten.